3 yaşında düştü, omurilik felci oldu. Akın Demir bugün 36'sında genç bir adam. Tam 33 yıldır tekerlekli sandalye kullanıyor. İstanbul'un Anadolu yakasında elektrik dağıtım şirketinde ofis elemanı olarak çalışıyor.
İndirirken yani öyle bir işgal ediyorlar ki 2-3 kere kavga ettim onlarla. Yani kaldırımdan geçemiyorsun ya. Küçük bir örnek anlatayım.
Onun yanındaki El Cezire Türk muhabiri de benim.
Esmer işgalleri yapılırken, yani çizerlerken
Geçirdiğim bir kaza sonrası ayağım kırıldı. Geçici bir süreyle koltuk değnekleriyle yürümek zorundayım ve şu aralar engellilerin maruz kaldığı sorunları bizzat yaşıyorum.
ya burayı ben size işgalleri veriyorum. Buraya masa sandalye koyuyorum. Sabah
Akın Demir tekerlekli sandalyesiyle sadece kentin sokaklarıyla değil, kamu kurumlarıyla, bankalarıyla, alışveriş edeceği dükkanlarıyla, rampalarıyla, trafik ışıklarıyla mücadele ediyor.
Değil mesela ben de değnek götürsem orada hani duracak yer yok.
Hatta Demir, tekerlekli sandalyeyle sokağa çıkan engellilerin camilere bile giremediğini söylüyor.
ya hepsinde eşik var ya. Hepsinde eşik var.
Kısacası kamu kurumundan ibadethanesine, çarşı pazarından toplu ulaşımına kadar hemen hiçbir kentsel mekan engelliye göre yapılmıyor.
Olmuş mesela bu koydukları yerlere.
Demir de herkes için yapılan bir mekana rahatça girip çıkabilmek istiyor.
Hani onun bize artı bir şey yapılmasını istemiyoruz. Bize bir ayrıcalık verilmesini istemiyoruz. Engelli parkı, engelli bilmem nesi, engelli kafesi, engelli... Hayır ya, biz ötekileştirmeden normal insanlarla beraber kaynaşarak yaşamak istiyoruz.
En önemli sorunlardan birisi tuvaletler. Tekerlekli sandalyeyle sokağa çıkıp arkadaşlarıyla buluşan bir engelli bunu da hesaba katmak zorunda. Tuvaletlerin engellilerin de kullanabileceği bölümlerinin yaygınlaştırılması önemli bir talep.
Kilit noktaları bilmeniz gerekiyor. Ve ona göre oturmanız gerekiyor. Şimdi biz ona göre yapıyoruz yani. Hani engel tuvaleti nerede? Şurada. E ben nasıl oturabilirim? Şurada.
Kentin sokaklarında ancak inşaatlar müsaade ettiği kadar yürünebiliyor. Çoğu zaman engelliler akülü sandalyelerinin tekerleklerinin takılması sonucu kaldırıma çıkamıyor, araç trafiğinin işlediği yolda ilerlemek zorunda kalıyor. Yolların zeminine döşenen malzeme de engelliler için çok önemli.
Arnavut kaldırımı akülü sandalye veya tekerlekli sandalye kullanan bir engelli için engellinin düşmanıdır, öyle söyleyeyim. Sanki hani tabiri caizse altınızda delici çalışıyor. Ve aracınıza da çok büyük hasar veriyor. Yağmurlukları yandan soldan sağdan geçerken aşırı derecede zorluyor bizi ki bir tane arkadaşımız düştü. Omuzunu kırdı.
Benzer sorunlar İstanbul'un her iki yakasında da yaşanıyor.
Büyük şehirlerde hayat engelliler için gerçekten son derece zor. Sadece Anadolu yakasında değil, aynı zamanda İstanbul'un Avrupa yakasında da gerçekten ciddi sıkıntılar ve engellilerin önüne çıkarılan engeller var. İşte örneğin burada olduğu gibi bir yaya geçidinin üzerine park etmiş araçlar yüzünden, üstelik rampanın da olmadığı kaldırıma çıkmak için belki koltuk değnekleriyle engelli biraz daha rahat hareket edebiliyor ama tekerlekli iskemlesiyle bir engellinin bu sokaklarda hareket edebilmesi neredeyse imkansız.
Demir, Engelsiz Aktivistler adlı grubun üyesi. Engel tanımadan her yerde eylemler yaparak seslerini duyurmak istiyorlar. Belediyelerin çağrılarına cevap vermesiyle sorunların çok çabuk şekilde çözüleceğine inanıyorlar. Taksim'de geçen hafta yaptıkları eylemden muradları da yerel yönetimlerin kendilerine kulak vermesini sağlamaktı. Murat Utku, El Cezire, İstanbul.